Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı kızı Zeyno'nun doğum gününü kutladı. Tamer Bey kızıyla çekilen fotoğraf karelerini sosyal medya üzerinden paylaşarak altına kalp emojili "Mutlu yıllar güzel kızım" notunu düştü. Zeyno Karadağlı Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet'te piyano sanatını öğreniyor. Allah yolunu bahtını açık eylesin. Biz de kendi adımızdan Zeyno'nun doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.